Konumuz bitkiler alemi. Şimdi bu soru önemli bir soru. Neden? İçinde A Y T bilgileri de var. Dikkatle dinleyelim. Şimdi bu X, Y, Z, T yapıları için ne söylenemez? Bunu bulacağız. X yapısı yani kim bu? Çiçek. Bu bitkinin biliyorsun neslin devam etmesi önemli rol oynar. Çünkü kapalı tohumların birçoğu çiçekle ürer. Evet, bunda sıkıntı yok. T ile topraktan alınan glikoz. Bakın bu cümleye dikkat edin. Hiçbir zaman bir bitki topraktan glikoz almaz. Glikozun ham maddelerini alır, yaprağında glikoza çevirir. Buna dikkat edin. Bu olmaz. Y'de ışık etkisiyle inorganik bileşiklerden organik monomer üretimi. Yani diyor ki Y diyor yapraktır diyor. Bu arkadaşımız fotosentez yapar diyor. Fotosentezin bir başka tanımı da üçüncü yargıda, yani doğru. Tüm bitkilerin, bakın yine işin içinde tüm var. Z bölümünde, yani ne bölümünde? Gövde bölümünde diyor ki kambiyum denen yapılar. Halbuki kambiyum otsu bitkilerde olmaz. Buna dikkat edelim. Cevabımız iki ve dört olur.